Bugün benim kulübüme bakıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ben daha yeni kulüp açtım. Ve hiç kimse gelmiyor. Rica etsem benim kanalıma, ay kanalıma demişim. Pardon arkadaşlar. Kulübüme gelir misiniz? PARS'ın Dünyası Kulübü. Böyle bir kulüp kurdum. Katılırsınız inşallah. Şimdi şöyle bir maça girelim arkadaşlar. Güzelinden. Piper'ımız var mı? Allah'ım inşallah var. Dur, yok. <laughs> Piper yok hiç. Bizde. Bir saniye. Ana. <laughs> Ben nereye giriyorum? Şimdi arkadaşlar yoruma yazın hangisini oynayalım. Ben az önce bunu oynuyordum. Bence bundan devam edelim. Allah'ım inşallah. Hadi. Hayır. Yes. Ben bunu Piper alacağım. Hadi. Oley. Hiper çağrıda da vardı. Şimdi maç açılınca ben direkt Piper'la bu maçı direkt kazanırım. Şimdi. Uf, <laughs> karşıda çok iyi şeyler var ya. Bizim şu tek çok güzel olan şu vurdum. Arkadaşlar bu bizi istiyorsa abone ol. Pardon. Sen istiyorsan abone ol. Vurduğum kişi. Allah. Oo. <laughs> Tekte gidiyordum ya. Ya hiç kimse noob gibi oynuyor ya. Oğlum. Hadi hadi hadi. Kaybedeceğiz sanırım. Ay ay ay. Ya vurulmuyor, vurulmuyor. Vurulmuyor. Arkadaşlar bu <laughs> hile ya. Hile mi açtılar? Hile açılmıyor ki bunda da. Neyse. Bak ya. Oğlum. Ben bu maçı kazanamazsam diğer maçı kazanırım. Ne olacak, önemli mi? <laughs> Neden? Neden? Heh, neden ya? Adamlara bak, bizim takıma bak ya. Direkt testtir. Tüh. Be.
Karşı takım çok güçlü. Ya gene hiç kimse gelmemiş. Neden ya? Evet. Çok iyi. Hiç video yok bende bunlardan. Ya en sevdiğim şu an bu. Benim bu. Bu çok iyi ya. Tara'nın kostümü. Neyse. Buradan ben karakter değişeyim. Arkadaşlar yoruma yazsanıza. Ben şu şeyle kazanabilir miyim? Bununla. Bunu hiç oynamadım. Oynayacağım ve göreceğim. Nasıl iyi oynuyor muyum? Birazcık alayım arkadaşlar. Gözüm kaldı. Neyse. Aldım gitti. Aldım gitti arkadaşlar. Aa, dur. Acaba bu var mıydı? Dur. Ha, yokmuş. Ben de diğer sandım ya. Arkadaşlar bakın. Kupası 0. 1. Yani şurası yükselme şeyi 1. Burası da 0. Yani Allah biliyor kardeşim. Şimdi ne oynasam ne? Bunu olsaydı Piper'la oynardım bana da. Bununla Edgar güzel gider ama bununla test edeceğim arkadaşlar. Acaba çok iyi oynayacağım yoksa çok noob gibi mi oynayacağım? Bunun karşı tarafta bir kötü oyuncu var sanırım. Baksanıza. Gitmiş ne almış? <laughs> Tek atla. Adama laf söyledik ama. Neyse. Dedim arkadaşlar noob gibi oynuyorum bununla. Hele El Primo olsaydı. Of of of. Burayı yıkmıştım ya. Ama bunda da gene iyi oynuyorum. Bence arkadaşlar. Çünkü baksanıza. Bayağı çok azalttım. Ana. La böyle bir hiper şarj mı var? Ay, pardon. Bugün neden her şeyi unutuyorum ya? Neyse.
Keşke ultiyi orada kullanmasaydım ya. Lan oyun kasıyor. Neyse. Allah Allah Allah. <laughs> Neden? Öf ya. Arkadaşlar hep yeniliyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Aga be. Aga be. Bir şunları öldüremedik. Ha, ne? Arkadaşlar 50'ye getirmişiz. Maşallah maşallah maşallah. Ana sinyal yok diyor. Var aslında ama. Arkadaşlar şu bombaya benzemiyor mu? Sanki bomba. Attığım şey. Bu oyuncunun ismi ne bilmiyorum. Ay oyuncu derken yani şu benim oyuna girdiğim nedir karakter? Yani karakterin ismi nedir arkadaşlar? Bilen varsa söyleyebilir mi? Çok merak ettim. Ve kazandık. Bir vuramadılar bile. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi nazar değir. Değdi bence. Bence hemen değdi. Ya neden? Arkadaşlar bilmiyorum bak. Bilmiyorum. Ben neden böyle olduğunu açık diyor. Açık. Açık yapmışım. Açık yapmışım. Buraya mı bir şey yazacağım? Arkadaşlar. Açıklama diyor. Ne bileyim ben. Da çıkmıyor da. Bir kişi bile yok. Arkadaşlar bu ben miyim? Sanırım benim. Aynen öyle, kupam aynı. Bunu almazsa mıydım? Neyse ben bunu da geliştiririm. Oy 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 oy. Arkadaşlar hiç oynamadım. Hiç hiç sevmediğim bir karaktere gireceğim. Onunla oynayacağım. Bunu çok severim ama hiç oynamamışım. Çünkü babamda şu kostüm var ya arkadaşlar. Bu babamda bu telefonunda bu kostüm var bende. O yüzden bunu çok böyle oynamıyorum. Hatta bunu seviyorum ama çok oynamıyorum.
Cehennem acısı var. O neyse. Şimdi ya da benim sevmediğim karakter yok ya. Arkadaşlar bunu ve bunu açmıştım ben. Güzelinden bir bunu oynayak. Lan bu bende kostüm yoktu. Allah Allah. Ama keşke bunda da cehennem olsaydı ya. Öf. Bundan ne gider biliyor musun arkadaşlar? Tabii ki de bilemiyorum. Tabii ki bu gider. Piper olsaydı işlerini bitirmiştim. Neden Piper'ı açamamışım ben bilmiyorum. Aa. Ben direkt öbür dünyaya gideceğim bu oyundan ya. Yuh yuh. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani bir karşı tarafa bakın, bir bizim takıma bakın ya. Biz bunu nasıl kazanak? İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. Ya da kazanıyorsun ha. <laughs> Tersine yapıyoruz arkadaşlar sanırım. Tek lokmada yer bizimki. Yedik, bitirdik, içtik. Acaba bunlardan bizi takip eden var mıdır? Takip ediyorsanız bir yorumunuzu alırım. Yorum atarsanız çok sevinirim. Ana. Ben direkt gittim ya. Öf. <laughs> Aldık ya. Ya biz pro üyesi olduk ya. Neredeyse. Pro olduk ya. Tek pro olmak için bu kostümler var. Kupam. Kupam aşırı çok az. Benim bir kere hesabım çalındı arkadaşlar. Ve şu kadar şeyim, kupam boşuna gitti. Neredeyse şuraya ulaşıyordum ya. Seviniyordum ve bu kadar karakteri yoktu arkadaşlar. Şuraya kadar vardı.
Hatırlamıyorsam Cat yok vardı. Ama olmayabilir arkadaşlar. Hatırlıyorum be belki. Belki hatırlamıyorum. Size bağlı. Arkadaşlar. Eğer yanlış yapabiliyorsam, yanlış yaptığım için uyarabilir misiniz bazen? Şimdi bay değil. <laughs> Arkadaşlar hiç oynamam için bütün kostümler var. Neden? Arkadaşlar bence en sigma bu neydi bunun ismi? Bayri en sigma kostümü bu. Bu ve bu. Bence başka birisi değil. Arkadaşlar sizin için bununla bir tur oynayacağım. Kazanabilir miyim? Kazanamaz mıyım? Bilmiyorum ama belki kazanırım. Arkadaşlar bu benim için de değil. Hepimizin için. Bütün takip edenlere diyorum. Bu maçı biz kazanırız belki. Yok. Asla kazanamayacağız sanırım. <laughs> Adamlara bak ya. Hemen. Sanırım direkt kaybedeceğim. Başıma büyük bela geldi. Kardeş. Evet arkadaşlar bu sizin için oynam olmasın yoksa ben kaybedeceğim. Diğer şey de sizin için olsun. Bence El Primo alacağım ve her sesi yeneceğim sizin için. Ya da bu ikimizin olsun arkadaşlar. Bütün takip edenler için bu, takip etmeyenler için bilmiyorum. Takip etmeyen içinler de bu takip etsinler. Sonra benim kanalıma gelip izleyebilirler. Eğlenebilirler. Şimdi belki yeneceğim, belki yenemeyeceğim. Ay yenileceğim. Ama bir inki böyle alakası yok ya bence. Alakasız. Çünkü çok kötü bir karakter var. Aşırı iyi. Bu çok kötü. Ben bununla hiç bir kere bile oynamadım. O yüzden ay pardon. O yüzden hemen kaybedebilirim ve tak Allah rahmet eylesin bana. Neyse gelecek. Gel la. Ha, ikinci kardeş de gel.
Ay bu oyunun daha. Mal mısın? Mal mısın? Pardon arkadaşlar. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ya nasıl öldü? Neyse. Bu videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beğenin, abone olmayı unutmayın. Sizden iki ricam var. Ve beğenin ve abone olun. Bu kadar ya. Parasız. Bedava abone olabilirsiniz. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Böyle böyle video çekeceğim arkadaşlar size. Ve Geronimo.